Neredeyim lan ben? Bu ne? Burası neresi? Arkadaşlar üstümde başımda değişik kıyafetler var. Ne oluyor? deadpies serisi hayırdır inşallah ya. Ne oldu lan bana? Ana göbeğim de çıkmış. He? Ha, ne oldu lan? Olamaz ya, olamaz. Ne işler geldi gene başıma. Şu halime bak. Ulan Recep İvedik'e niye dönüştüm ben ya? deadpies serisi ne oluyor, bu ne? Ha, bir tane böyle bir dandik telefon var elimde. Bu ne? Bu da ayakkabı. Ne olacak peki benim bu halim? deadpies serisi sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu benim ve kanalıma durun arkadaşlar. Sizler de videoyu benim ve kanalıma durursunuz arkadaşlar. İnşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deadpies serisi. Vallahi Recep İvedik'e dönüştüm. <laughs> Evet arkadaşlar çok garibim yani. Şu an Recep İvedik gibi davranışım var. Mesela. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar rahatladım be. Recep İvedik gibi osurdum vallahi deadpies serisi. Yapacak hiçbir şey yok yani. Neyse.
Hop anam şuradan şöyle geçeyim. Anam. Böyt. Birader merhaba, ne yaptın?
Lan fakir sen ne arıyorsun oğlum burada? Deli misin lan fakir? Aa.
Böyt. Birader ben de artık bir Recep İvedik'im kardeşim. Bir uyandım buradaydım birader. Seni de gördüm, hemen yanına geldim. Biz niye böyle olduk birader? Nasıl düzeleceğiz kardeşim, bu ne böyle ya? Benim elimde görevler var, senin de var mı?
Evet kardeşim, benim de elimde görevler var. 10 defa ostur diyor arkadaşlar görevlerde. Ve arkadaşlar bir defa birini bayılt diyor. Yani osurarak bayılt diyor. Ne kadar garip lan bu. Abi Recep İvedik olmak da pek iyi değilmiş. Kardeşim sus ya, yapamıyorsun. Al sana fakir, sana ben bir tane hediyem var. Al kardeşim sana. <laughs> Kardeşim tamam, sakin ol.
Çok kötü birader, çok kötü. <laughs>
Ve arkadaşlar mavi gömleği satın al var arkadaşlar. Aa, fakirin üstündeki de mavi gömlek. Bundan bir tane satın almamız lazımmış bizim. Ne diyor? Telefon satın al, kuru fasulye ye. Telefonum var benim. Neyse telefonu boş verelim o zaman. Telefonu satın almayacağız. Kuru fasulye satın almamız lazım o zaman.
Aynen öyle birader. Her bir Recep İvedik kuru fasulye yer yer osturur. <laughs> Bak mesela, hazır mısın? Al.
Hayır fakir, hayır yapma. Allah seni kahretsin fakir.
<laughs> Yapacak bir şey yok birader.
Neyse kardeşim, ben iki tane osurdum. O zaman bir tane daha osurayım. Oldu arkadaşlar valla. Bir tane daha. Toplam arkadaşlar 3 osurduğum oldu yani. 10 tane osurup arkadaşlar onu tiklemem lazım. O yüzden arkadaşlar tamamdır. 4 hop 5 hop 6 7 8.
Lan yeter, insan değil misin sen lan, yeter.
Tamam kardeşim, tamam, sakin ol ya. Aa, son arkadaşlar hadi hadi. Ah.
Ha, aa, tamamdır arkadaşlar. Vallahi osura osura arkadaşlar 10 tane osurduk. Görevlerden bunu şıkladım arkadaşlar. Neyse fakir, hadi gidelim.
Hadi birader hadi gidelim.
Tamam kardeşim, tamam geliyorum. Bu arada deadpies sayesinde Recep İvedik arabası da alacağız biz.
Evet de birader bir gidelim de sana bir mavi gömlek alalım ya.
Harbiden fakir doğru söylüyorsun. Haklısın valla. <laughs> Arkadaşlar bir tane bana mavi gömlek alacağız. Arkadaşlar harbi tam bir Recep İvedik oldum.
Geldik birader, hop al sana. <laughs> Nasıl? Hadi al da gel.
Öf fakir, iğrenç kokuyorsun kardeşim. Kafayı eğeyim şöyle gireyim he. Arkadaşlar şöyle kafayı eğilmeden he, tamamdır. Kolay gelsin beyler.
Lan sen Recep İvedik değil misin oğlum?
Aynen öyle Recep İvedik'im valla gördüğün gibi.
<laughs> Efendim vallahi hoş geldiniz, buyurun.
Ben kendime bir tane mavi gömlek bakıyordum. Merak etmeyin, size yük olmam. Şuradan şöyle geçebilirsem. Aha şurada mavi gömlek var. Hop şunu ver. Aha, hop ah. Kaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi gömleği. Ha. Beyefendi ben bunu almak istiyorum.
Tamamdır efendim, toplam 10 tane para verseniz yeter.
Ya, yalnız benim hiç param yok.
Canım siz de paranız yoksa neden geliyorsunuz yani buraya?
Ne bileyim, bir tane fotoğraf çekinsek olmaz mı?
İyi tamam olur. Hadi poz ver.
Tamamdır. Merhaba ben Recep İvedik. Böğüt. Hadi bakalım çocuklar. Böğüt. Al bakalım sana da bir tane şöyle. Hop.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Aa, olamaz, bayılacağım.
Lan adam nereye gitti? Ana bayıldı ya la. deadpies, Allah kafayı çarptım. Vallahi bayıldı deadpies ailesi. Neyse iyi oldu biraz da. Şunu da şöyle işaretleyelim. Gömleğimizi de aldık. Hemen şu gömleği şurada değiştirelim bakalım.
Vay kardeşim benim, yakıştı.
Yakıştı mı lan fakir? Arkadaşlar vallahi yakıştı. Mavi gömlekler tam Recep İvedik gömleğiymiş. deadpies şu kaşıma maşıma bak hele.
Birader şimdi ne yapacağız?
Kardeşim görevlerin sonunda büyük ihtimalle bize ödül olarak elmas verecekleri için mavi gömleği de satın aldık. Telefonumuz zaten var. Sırada kuru fasulye yeme.
Vay be birader, o zaman senden bir kuru fasulye yiyelim abi.
Aynen öyle kardeşim. Kuru fasulye yiyeceğiz. Hadi yürü gidiyoruz.
Hadi birader yürü gidelim.
Tamam kardeşim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi kuru fasulye yeme yarışması yapmak için eve doğru gidiyoruz.
Aynen öyle birader. Seni var ya öttüreceğim öttüreceğim.
Tamam kardeşim öttürürsün. Ben de şimdi bu ne lan? Bu burada ne arıyor arkadaşlar? Saat burada neyse. Ben şimdi arkadaşlar ileriden ailemi çağırıp geliyorum.
Tamamdır, ben de sandalyeyi masaya atıyorum birader.
At bakalım kardeşim. Seni yeneceğim sandalye ve masa ha? Tamamdır fakir. Madem öyle o halde. Hadi bakalım arkaya gördüğünüz gibi fakir yapıyor.
Yemek yemek. Hadi birader lan.
Evet, tamamdır kardeşim hemen geliyoruz. Hop şöyle hadi.
Ne? Ne oldu size? Sen kimsin, yaklaşma.
Hayatım benim ya. Recep İvedik oldum da. Hadi bakalım kuru fasulye hazırla bir sürü. Fakirle kuru fasulye yeme yarışması yapacağız.
Ya hayatım gerçekten sen misin? İğrenç olmuşsun. Bu ne böyle?
Ya evet benim ya. Allah Allah.
Şuna bak, Recep İvedik olmuş babacım. Böyt babacım bir yapsana.
Bık.
Tamam hayatım. O halde bir sürü kuru fasulye pişiriyorum.
Evet Yağmur, bir sürü kuru fasulye pişir ve hepsini yiyeceğim vallahi. Fakirle birlikte yarışma yapacağız. Dur şu balkondan çıkabilirim belki. Hop, daha iyi olur. Anam şuradan çıksam ne çıkayım? Çıktım vallahi. Balkondan çıkmak daha iyi oldu. Lan fakir ne yapıyorsun?
Kuru fasulye. Vaa!
Oğlum sakin ol lan. Vallahi sen beni de yen ha. Neyse deadpies ailesi, ben de şöyle oturayım. Yarışma başlayacak birazdan. Kuru fasulyeler gelecek önümüze. Bakalım arkadaşlar kim daha fazla yiyecek. Ama ben daha fazla yiyeceğimi düşünüyorum.
Göreceğiz.
Göreceğiz kardeşim. Hadi bakalım. Kazanan da arkadaşlar arkadaki Lamborghini'nin sahibi olur. Tabi Recep İvedik arabası da satın alacağız bu arada.
Evet sayın seyirciler. Bir yanda fakir Recep İvedik var ve bir yandan da Metin Recep İvedik var. Ve şu anda ikisi kuru fasulye yarışı yapacak.
Bence babam kazanacak.
Hadi lan göreceğiz şimdi. Ulan kuru fasulye. Benim en sevdiğim şeydir ulan.
Niye? Benim değil midir fakir? Şimdi izle. Bu kuru fasulyeyi tek lokmada yutacağım. Kimse Recep İvedik'in gücüne karşı gelemez ulan.
Göreceğiz birader. Bak şimdi ben de bu şey tek lokmada yutmazsam adam değilim ulan.
O zaman anneciğim başlatsana yarışı.
Tamam o halde. O zaman 3, 2, 1 başla.
Lan ay, yiyeceğim hemen hemen yiyeceğim.
Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel duruyor. Ha, bitirdim, bitirdim, bitirdim fakir, bitirdim.
Nasıl ya?
Ya kardeşim, adamı böyle ilerler. Adamı böyle ilerler işte. Hayatım ne kazandım?
Bir tane daha kuru fasulye kazandın aşkım, al bakalım.
Sağ ol ya, bunu mu kazandım cidden? Şuna bak. Neyse o zaman buradayım. Nasıl olsa fakir ezik.
Hop benim de bitti, benim de bitti. Bir tane de bana, bir tane de bana.
3 tane yen kazanır. Allah Allah.
Yok lan bari yemek yerken yapma eşek herif.
Sus lan fakir. Ne yapayım? Bitti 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 bitti.
Hayatım son. Hadi sen yaparsın.
Babacığım.
Sonuncu ama çok doymaya başladım.
Benim de bitiyor. Nom, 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 nom. Bitti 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 bitti.
Vay canına, bitirdi. Senin de üçüncü. Allah, yerimden kalktım yanlışlıkla.
Yuh.
Daha bitmedi. Arkadaşlar, oh be, rahatladım ya. Kuru fasulye gibisi yok. Oh anam var ya, çok rahatladım ya. deadpies ailesi, sizler de beğenmeyi ve kanalıma unutmayın.
Birader neyse hadi kuru fasulye yedik de.
Tamamdır kardeşim. Buna da çarpı artı atıyoruz. Evet arkadaşlar, Gördüğünüz gibi hepsini yaptık.
Hayatım peki şimdi ne olacak?
Harbiden lan baba, şimdi ne olacak?
Ne bileyim ben ne olacak. Ama eski halimize dönmemiz lazım artık. Olamaz ya. Böyle yaşamanın bir anlamı yok. Allah ne oldu lan? Aa, vallahi eski halime döndüm lan fakir.
Aa, bana da bir şeyler oluyor hop. Aa, elim elmaslar geldi vay canına.
Evet kardeşim, benim de elime elmaslar geldi. Arkadaşlar ödül olarak elmasları kaptık valla.
Ya hayatım gerçekten ne güzel bir yarışmaymış bu.
Vay canına baba, keşke ben de büyüyünce Recep İvedik olsam ya.
Dur ya öyle deme oğlum. Böyle deyip duruyorsun sonra. Neyse deadpies ailesi, gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı fazla elmaslarımız oldu. Ve arkadaşlar bu elmaslarla sizce ne alalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar gideceğim ve bu elmasları arkadaşlar yukarı odama koyacağım. Hadi bakalım deadpies ailesi. Şuraya şöyle hepsini koyalım. Tamamdır deadpies ailesi. Sizler de kuru fasulyeyi seviyorsunuz. Yorumları seviyoruz yazın. Sevmiyorsanız sevmiyoruz yazın. Buraya kadar izleyenler de izledim yazsın. İzlemeyenler de izlemedim yazsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da çok güzel videolar. Hadi bakalım arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Eğer bu arabayı istiyorsanız 1, bu arabayı istiyorsanız 2, bu arabayı istiyorsanız 3 yazın yorumlara. Hadi bakalım deadpies ailesi. Yorumlarda göreceğiz bakalım. En çok hangi arabayı sevdiniz? Hepinizi seviyorum. Sağ sol çıkan iki tane tıklamayı unutmayın. Onlar da çok güzel videolar. Hoşçakalın ve görüşürüz.